Sonrasında bir röportaj yapabiliriz.
Adalet hepimizin aradığı şey Türkiye'de. Adaletsizlik de had safhada. İki meslektaşımız da kendi yargılamalarına ilişkin adalet arayışını yüksek sesle duyurmaya çalışıyorlar. Hiç kimsenin ölüme yatmasını kabullenecek kadar hümanizmadan uzak bir anlayışımız söz konusu değil. Ama herkesin adalet arayışına da saygı duymak zorundayız. Eğer adaleti ölüme yatarak isteyecek hale gelmişse insanlar kulak vermek gerekir. Kulağını açmayanlara, kulağını açmamakta ısrarcı olanlara karşı bizler de bulunduğumuz yerden her türlü baskıyı yapmak zorundayız. Türkiye'de adaleti sıfır sorunu gerçekleştirene kadar da mücadele etmek zorundayız. Her iki meslektaşıma yine buradan çağrıda bulunuyorum. Ne olursa olsun yaşamlarından daha kıymetli hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum. Bir şekilde başka enstrümanlarla bunu dile getirmeleri mümkünse bunu yapmalarını arzu ediyorum. Ama bizimki sadece bir arzu olarak kalmak durumunda. İnsanların tavırlarına ve eylemlerine de saygılı olmak zorundayız. Çünkü adalet hayat kadar önemli, hayattan da önemli. O yüzden ben bugün buradayım. Adalet Komisyonu üyesi olarak, Cumhuriyet Halk Partisi'nde adalet arayan bir milletvekili olarak buradayım. Meslektaşlarımla dayanışma halindeyim. Umarım ve dilerim ki bir daha adalet için hiç kimse ölüme yatmak zorunda kalmaz bu ülkede.